Orijinal kapanı. Kılıç kanat. Ya. Kuş da kalktıkça dönüyor bu tarafa. Hem de bakın arkadaşlar bak iki tane dişili erkekli. Görüyor musunuz? Ha, dişili erkekli bakın. Hakiki orijinal gökdoğan. Allah kuşların nefesinde dolanıyorlar dişili erkekli. Eğer bir kalkar verseler ya kuşlar. Aha da bak. O erkeğe. Güvercin gibi takla atıyorlar buraya sattıklarım. Şu da dişisi. Onlar dişili erkekli bakın şimdi. Uzaklaştırayım. Gördünüz mü? İkisi bir karede. Ha. Kuş da kalktıkça aha bak nasıl geliyor bak. Kuş da kalktıkça geliyorlar evin önüne. Korku korku.